Evet, şimdi İstanbul'da uzman estetisyen, estetisyenlerin uzmanı, master'ı, her zaman her yerde eğitim veren, herkese koşan, pozitif, güler yüzlü, şeker, her şeyi olan Kübra Kehribar'la birlikteyiz. Ve benim çok merak ettiğim şeyleri sormak istiyorum size. Siz bugün İstanbul'a plazma pen eğitim vermek için geldiniz.
Bugün Gold Revolution Arc System olarak geçiyor.
Evet. Nedir bu sistem? Ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor? Tepeden tırnağa, vücudumuzda bakıma ihtiyacı olan her bölgede görev alıyor.
Ben sadece yüze yapıldığını biliyordum.
Vücut çatlakları, göz kapağı, boyun, dekolte,
Oo. Bu doğumdan sonra olan karın çatlaklarına, bacak çok aşırı kilo alıp vermeden olan çatlaklar, hepsine iyi geliyor mu?
çatlaklar, deformasyonlarda hepsine iyi gelen bir sistem.
Süper.
Dünyada çok uzun senelerdir uygulanan Moskova Üniversitesi'nin bize bir lütuf olarak sunduğu, gerçekten tek başına bir güzellik salonu diyebileceği bir sistem.
Hı hı. Peki nasıl uygulama yapılıyor? Cilt nasıl hazırlanıyor? Veya yüzdeki yapılan işlemle diğer bölgelere yapılan işlem aynı mı? Çünkü biliyoruz ki yüzümüzdeki deri daha ince, daha hassas.
İnce, hassas.
Göz çevresine uygulayabiliyor muyuz?
Evet.
Kaz ayaklarına uygulanabiliyor mu?
Önce cihazın uygulama sistemi, yani nasıl bakımı gerçekleşiyor?
Hı hı.
İsterseniz ondan bahsedeyim.
Hı hı. Lütfen.
Havadaki oksijeni ve diğer gazları iyonize ederek cildimizin dermis, epidermis, hipodermisin bir üst tabakasında dermal tabakaya enerji olarak veriyor.
Hı hı.
İçten dışa bir iyileşme yapıyor.
Oo, en önemlisi.
Evet, tabii değil.
Yüzeysel değil yani. Evet.
Gerçekten derinlemesine bir bakım yapıyor.
Hı hı.
Bunun haricinde frekans ayarları var. Her bölgedeki deri kalınlığı, onarım şekli farklı olduğu için frekans ayarlarıyla biz gözaltımızdaki morluk veya gözaltı torbası veya gözaltı çökmesini hangi frekansta uygulayacağız bir skalamız var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Uzmanlarımız o skaladan yola çıkarak frekans ayarlarını yaparak o şekilde uygulamalarına devam ediyorlar.
Peki Kübra Hanımcığım, hemen şunu sormak istiyorum. Göz kapağı kaldırma denilen işlemde bu sistemle mi yapılıyor?
Evet. Bu sistemle yapılıyor.
O çünkü cerrahi bir müdahale ama cerrahi müdahaleyi doktorlar yapabiliyor ancak.
Ameliyat olmak tabii. Cerrahi müdahaleyi doktorlar yapıyor.
Ama bu sistemle aynı sonucu alabiliyor muyuz?
Aynı sonucun aynısı alınıyor.
Aman ya, ben hemen birinci adayım bu konuda. Hemen.
Seans sayısı, kalıcılığı kişiden kişiye değişiyor. Bir cerrahi müdahalede bile, yani bir ameliyatta bile göz kapağındaki düşüklüğü onardıktan sonra belli bir süresi var.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
Ameliyat bile 4 4-5 senedir maksimum tekrar yer çekimine dolayı düşme oluyor.
Tabii. Aynen öyle. Hı hı.
Bu sistemde acı yok, kesi yok, ameliyat yok, dikiş izi yok. Tamamen oksijen terapi dediğimiz bir uygulamayla göz kapaklarımızdaki o fazlalık süblime olarak oradan uzaklaşıyor.
Peki bu işlemi kaç seans yaptırmamız lazım?
Belli bir yaştan sonra yaş almış olan danışanımıza yapacağımız uygulama seansı aynı ölçüde olmuyor.
Evet. Hı hı.
Seans sayısı 1 ila 3 seans olarak değerlendirebiliriz.
1 ila 3 seans. Peki kalıcılığı nedir?
2 sene ila 3 sene arasında değişiyor.
Süper.
Evet.
Süper.
Bunun yanında iyileşmeyen akne skar lekeleri, aktif akneler, gerçekten gözenek problemleri yaşayan bay bayan, unisex bir uygulama.
Oo. Oo.
Bay bayan tüm uygulamalarda kullanabileceğimiz küçücük bir cihaz. <laughs>
Harika. Cihaz küçük ama marifeti çok büyük.
Çok büyük. İlk gördüğümde ben de inanmamıştım.
Evet. Marifeti çok büyük. Evet, emeğinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Her zaman olduğu gibi yine işlerinizde çok başarılısınız. Her işte, yaptığınız mesleğinizde her işte olduğu gibi inanıyorum ki bu işte de çok başarılısınız ki burada misafir edildiniz ve uygulamaya geldiniz.
Çok sağ olun, eksik olmayın. Çok teşekkür ediyorum ben. Beni düşündüğünüz için, değer verdiğiniz için, programınızda yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Estağfurullah. Bizim için şerefti.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, küçücük bir Kübra Kehribar'la çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik ve işlemin ne olduğunu öğrendik. Bir dahaki başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.